Merhabalar, ben Bob-Omb Bey. Bugün sizinle paylaşmak istediğim güzel haberlerim var. Sağ olun, var olun. O 33 kişiye hepsine teşekkür ediyorum. Abone oldukları için teşekkür ediyorum. Videomuzu izledikleri için teşekkür ediyorum. Zaten ortalama 20-25 kişi görüntülüyor. Ama size şunu söyleyeyim ki videoyu bu kanala attığım ilk video zaten malum bu Zönk videosu. O da zaten 255 görüntüleme almış. Onun dışında en çok görüntüleme alan bir tane videom burada bu oldu. Super Mario Maker nasıl indirilir adlı videom olmuş. 454 görüntüleme. Bunu hiç beklemiyordum. Ve başka bir şok eden hangisi olduydu? Şurada. Super Mario Maker 2 nasıl indirilir? Bunu da 359 kişi izlemiş. Ve bir sonraki en çok izlenen Super Mario Bros. U bilgisayarında nasıl indirilir olan bu. 3 haftada 281 görüntüleme bence gayet güzel. Büyük bir başarı tabii benim için. Ve kanalıma abone olan Ted Dead Cargo 2, Adam de la Rigolade, Ninja Buggy, Kapışma TV, Roblox, Rusça yazmış. Burada da aynısı yazıyor. Roblox Key yazıyor. No bir negatif, Mantar Kafa, İsimsiz İnsan ve diğer göremediğim o Mantar Kafa, Civciv, SYE Gaming gibi abonelerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum ve videoma geçiyorum. Ve karşımıza böyle böyle yeni şeyler çıkıyor. Acaba zorlu mu, kolay mı? Bence zora benziyor. Başka orta seviyeli, bunu daha önce görmüştüm. Takıldı mı? Takıldı. Evet, ben bunu yeni baştan bir açayım. Bakalım bu nasıl bir şeymiş? Ha, bu da zor. Başka başka güzel bir şey var mıymış? Ona bir bakalım. Büyük kanyon diyor. Yapılabilir mi? Zor ama buradan böyle atlayıp, bu zaten buraya hareket ettiğinde buradan neyse. GG GG. Başka bölümler var mı?
Bu neymiş? Bir bakalım. D1, D1. Yani seviye şimdilik Super Mario Bros. 3'ün o Dünya 1'deki seviye tasarımına benziyor. Şu başımıza bir iş açmadan bu borulara da giriliyor mu diye bakmıyorum ama giriliyormuş bir tanesine. Şu müziği de severim ha. Ha, bu sonunda görmüştük fotoğrafın. Oradan geçilmesi gereken bir yer. Ve bitti. Bu sandığımdan biraz daha basit oldu. Ben hemen diğer bölüme geçeyim. Bu nasıl bir şeymiş bakalım. Çok tuhaf karman çorman bir şey bu. Bakalım burada şehir yapmışlar. Bakalım. Onların üzerinde dönerek zıplayamıyoruz. Onun yerine şuradan hemen atlaya atlaya gidebiliriz. Şuradan geçilmiyormuş. Mecbur zaten buradan gitmemiz lazım. Aa, keşke ona bassaydık. Hop hop hop, olmadı. Lan oğlum.
Girilmiyor mu ona? Yoksa yo, girilmiyor. Demek ki bunda yapmamız gereken başka bir şey var. He, meğer bu P tuşu bırakıyormuş. Tamam. He, bakın burada da bir şey var. Altın varmış. Boşuna ölmüşüm yani ama neyse. Şuralarda bir mantar veya benzeri bir şey var mıdır? Yok. Neyse hemen şuradaki altınlarımızı bir alalım. Sonra şuradan hop hemen öteki apartmana bir atlayalım. Aşağıda ne olduğunu bilmeden de direkt atlamayalım ama. Hop. Abicim sen bir geç, bana ne olur ne olmaz, bir uzak dur benden. Aha! Gizli yer buldum yanlışlıkla. Güzel. Güzel. Buralarda bir şey yok burada. Yok, tamam. Şunu bir alalım gene, ne olur ne olmaz. Ama buradan sonra biz nereye gideceğiz? Ona da bir bakalım. Gerçi orada bir tane platform var. Acaba oradan atlayıp da mı yukarı çıkacağız? Yoksa şuradan direkt onu boşu boşuna koymuş olamaz adam. Onun oradaki bir amacı olmalı. Şuradan. Heh. Şuradan direkt. He, buradan böyle gidiyormuşuz. Ama nereye? Tabii de başka bir kapı. Bu da bizi buraya attı. Aşağıda ne var hiçbir fikrim yok. Şuradakileri, altınlarımı alalım. Hop. Sende bir ateş çiçeği vardır. Yokmuş.
Orayı da aldık. Oradan bir tane boru vardı. Yukarı çıkılacak. Aynen öyle. Ha, öylesine konulmuş. Hop. Ve şuraya da bir kıralım bakalım. Aha. O zaman buradan. O zaman buradan. Demek ki bir tane daha P tuşuna ihtiyacımız var. Ama o P tuşunu biz nereden bulacağız? Sanırım aklıma bir fikir geldi. Şuradan gelirken bir P tuşu yeri vardı ya. Oradan yerden kurtulurken. Tam oraya ihtiyacımız var işte. Tamam. Buraya kadar tamam. Şurada ölmedim, iyi. Sen şurada bir dur. Altınları alalım. Al. Yanlış zamanda bastım ya. Şimdi buraya kadar gelmeyi ben başardım. Ha evet. Güzel. Hadi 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 hadi. Heh. Birisi öldü. Heh, tamam. Hop hop hop. Binanın içi komple dolu. Şimdi aşağıda ne var hiçbir fikrim yok. Ama buradan gidiliyor mu? Hayır. Çok güzel. Ama P tuşu mevcut.
Şuradan ben bir gitsem, şöyle koşsam. Şuradan aşabiliyor muyum? Hayır. Yok, olmuyor. Ama öyle bir yol veriyor bize. Şunu ben bir alayım. Aşağıdan gidiliyormuş demek. Kontrol noktasını aldıydık biz değil mi? Aynen. Aşağıda ne var? Hemen şöyle. Aa! Güzel. Şuraları da hemen. Güzel. Güzel. Şuradan yeterli ivmeyi kazanıp. Heh, tamam. Da, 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 da. Yoshi'yi nerede kullandıracak bana? Alabiliyormuşuz. Gayet güzel. Acaba şunları şöyle üst üste dizip. Yok. Bir dakika. Oradan oraya zıplarım. Benlik sıkıntı yok onda. Sen Yoshi'cim şurada dur, sana zahmet. O biraz yamuk oldu ama idare edin. Yapacak bir şey yok. Aha, kapı mı o? Vay anasını. Lan yanlış. Yoshi'yle gireceğim, Yoshi'yle. Şöyle bir dursun. Ben şu Yoshi'yi tekrar alayım.
Tamam. Şuradan şöyle. Buralar komple. Evet. Biz nereden geldiydik? Şuradan bir gidelim bakalım. Aynen öyle. Sonra seni bir alalım. Güzel bir ikinci kontrol noktası. Büyük bir tek dikenli dosba. Seni yiyebiliyor mu? Yiyemiyor. Ama seni alt edebilir mi? Tabii ki de. Olmuyormuş. Yapacak bir şey yok. Bunu da yiyemiyorum. Ama tabii ki de böyle yapabiliyorum. Şuralarda kapı mapı yok. Ve bitiş.
Oh yeah, Mario time!
Evet, burayı da böyle bitirdik. Ve bakayım kaç dakika olmuş. 16 dakika, 17 dakikaya girdik. Evet canlarım, bugün oynadığım bu Millet Ne Yapmış serisinden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evde kalmayı ihmal etmeyin.